Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle her şey pembe olacak. Çünkü Barbie filmi izleyeceğiz diye her şey pembe olacağız. Patla, patlamış mısır yapacağız. Hem de o da pembe. Sonra şoka gideceğiz. İlk önce makyajımızı yapacağız. Üstümüzü değiştireceğiz. Makyajımızı yapacağız. Hadi şoka gidelim. Arkadaşlar pembe videosu için ben pembe çanta aldım. Like atın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şoka geldik. Şimdi pembe şeyleri alacağız. Hadi gelin. Şunlar da pembe. Bence alalım mı? <laughs> Şu bence pembe hiçbir şey yok. Bakın. Barbie'li pantolonum burada. Barbie'li üstüm burada. Barbie'li tokalım burada. Bir de çantam burada. Hadi gelin ilk önce giyinmeye. Bay bay. Üstümü giyindim. Barbie üstüm birazcık büyük oldu ama bir şey olmaz. Arkadaşlar yemeklerimizi hazırlıyoruz. Biraz aldık. Bir tane unuttum arkadaşlar. Bir tane marshmallow aldık. Bir tane gofret aldık. Bir tane pembe içecek aldık. Bir tane sakız aldık. Bir tane metre sakız aldık. Bir tane de kolalı şeker aldık. Bir tane balon aldık. Hem de Barbie bakın. <laughs> Hadi arkadaşlar benim arkadaşım gelecek. Like atın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Barbie partisi böyle eşyalar var. Bakın Barbie te, Barbie şeyi de açacağız. Siz de makyajım güzel mi? Bence e, siz de Barbie partisi yapın.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atın.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like, like, like.
Like like.
Görüşürüz.
Yes.